Kopamadık zaten. 34 sene bir fiili uçakları arasında çalışırsanız kopamazsınız. Sonra böyle işleri de seviyorum yapmayı. Fabrikada başladık. Yani emirle yaptık biz onları. Kalıpları falan yaptık. Bu kalıplar da basıldı tabii. Yani hediye babında dağıtılıyordu onlar orada. Emekli olanlara veriliyordu birer tane anı olarak. Biz de emekli olduk işte. 34 sene çalışınca eve gidip kapansan olmuyor. Kahve yok. Hani başka böyle bir şey alışkanlığımız olmadığı için böyle bir işlere başladık işte. Üstlere veriyoruz. Sonra mesela şahıslar gelip alıyorlar. Doktorlara bilhassa doktorlara hediye babında veyahut da birisinin anısına iyi bir şey hediye almak isteyen olursa meraklıları onlara veriyoruz. Sadece alt kaidelerine yani onların isimleri yazılıyor. O şekilde kişiye özel oluyor. Unutulmaz bir hediye. Genelde yani alınan hediyeler hep de çocukların oyuncağı oluyor. Kırılıyor. Yani genelde hep çocuklara hitap eden bir olay bu. Yani Allah'tan ki burası var. Yoksa biz evde yani ne yaparsın? 34 sene çalışıp da eve kapanmak yani bir şey değil yani. Akıl kârı değil. Yani ben zevkle çalışıyorum yani. Bir yerde bir hata görsem orayı düzeltiyorum. Yani mümkün olduğu kadar kusursuz çıkartmaya uğraşıyorum. Ben başta kendim beğenmem lazım. Beğenmezsem karşıdaki adama nasıl anlatırım ben onu?
Yani önce modeli yapılıyor bunun. Önce modeli yapmak için de tabii bir el becerisi. Gerçi şimdi CNC dediğimiz şeyler var. Makineler var. Modelleme yapıp da tabii onlar daha masraflı oluyor. Fakat abimin el becerisi şey olduğu için biz ona güveniyoruz. Modelini elde yapıyor. Ondan sonra onu kalıbına alarak, kalıbından da çoğaltaraktan bu işe girdik. Bu işi yapıyoruz yani. Bu işler böyle yapılıyor. Fakat yani ufak parçaların hepsinin ayrı ayrı kalıbı var. Çünkü el işçiliği, yani yine el işçiliğine giriyor. Makine yani şey otomasyon değil. Hepsi tek tek yapılıyor elde. Onlar sonra birleştiriliyor. İstenen renkte, istenen orijinal renklerinde ve istenen detaylarda boyanıp istenen üzerindeki numaraları, ufak detayları onlar yapıştırılarak, kaidesini takılarak hizmete sunuluyor. Tamamen birebir, ölçekli 1/35, 1 bölü şey 40, daha ufak mesela şey yapıyorlar. Zaten daha uçak ufak olduğu zaman yapımı daha zor oluyor. Onun işçiliği daha zor. Tutması, boyaması, şablonlaması. Yani çok zor. Bu dışarıdan görüldüğü kadar mesela burada yapılırken görülmezse dışarıdan hani böyle hemen uçak maketi falan bazıları küçümsüyorlar bu işi ama gördükten sonra da hak veriyorlar yani yapılırken. Talep olunca onlara biz yetişebildiğimiz kadar onlara gönderiyoruz. Onlar tayin olanlara, hediye, arkadaşlarına hediye edenlere, gelen misafirlere hediye, üstlerdeki şeylerin onlara hediye ediyorlar. Eskişehir diyelim yahut da Türkiye genelinde iki tane savaş uçağımız var. Faal savaş uçağımız F-4 ve F-16'lar var. Genelde onlar rağbet görüyor. Bir de İzmir'de kullanılan eğitim uçakları T-38'de KT'ler gerekiyor.